Merhabalar, ben Ayça. Çok lezzetli bir patates tarifiyle karşınızdayım. Patates gerçekten artık hep bu şekilde yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Hemen yapmaya başlayalım. Önce patateslerimi güzelce küp küp doğrayacağım. Çok ince olmasın yalnız. Orta kalınlıkta küp küp doğruyorum. İstediğiniz adette patates kullanabilirsiniz. Bu arada malzemeleri videonun açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Patatesleri doğradıktan sonra bir kenara alıyorum. Ve bir tenceremde su kaynatıyorum. İçerisine tuzu ekliyorum ve bir kaşık da çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozu patatesin dışının çıtır olmasını sağlıyor. O yüzden mutlaka ekleyin. Daha sonra patatesleri haşlıyorum ama çok fazla değil. Bu şekilde çatal batacak kadar haşlıyorum. Şimdi sıra sosunu hazırlamaya geldi. Zeytinyağının içerisine iki diş sarımsak rendeliyorum. Ve gördüğünüz rengi alana kadar sarımsaklar güzelce e, kavuruyorum. İçerisine istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Ben kekik ekledim. Çok yakışıyor çünkü. Daha sonra sosu bu şekilde süzüyorum. Kalan kalıntıları en son patatesin üzerine ekleyeceğiz. O yüzden atmıyorum, kenara alıyorum. Haşladığım patateslerimle sosu güzelce buluşturuyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra da yağlı kağıt serdiğim tepsime patatesleri diziyorum. Ve fırında karıştırarak güzelce pişiriyorum. Kızarana kadar pişiriyorum. Ama ara sıra kontrol edip karıştırmanızda, çevirmenizde fayda var. Piştikten sonra üzerine de kalan kırıntıları ekliyorum. Çok lezzet katıyor. Güzelce karıştırıyorum ve artık patatesler yemeğe hazır. Umarım denersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.